İyi günler. Şu anda bu geçtiğim yolu Bilir Mehmet, telefoncu Mehmet olarak gelip bana saldırıda bulundu ve çar alanı çatladı gene. Çar alanı çatladı. Şu anda çar alanı Almanya ve Kanada olarak çatladı. Bu da şunu gösteriyor. Almanya'ya Emre'yi, Kanada'ya Alen'i oyuncu olarak seçmişlerdi. Sabah tekkeye ya da işte şeye istedikleri ya da inşaata ya da Özbekistan'a ya da bilmiyorum bir yerlere ya da işte eve, Şirinevler'deki eve istedikleri rızık için kadın bacağı kırdırmak, yani bir erkeğe eşitleyip kadın bacağı kırdırma oyununda şu an bu şekilde gerçekleşti. Şu an Kanada ve şeyin çar alanı patladı. Ne derler? Almanya. İstanbul'da da yapmışlardı. İstanbul'da bunu yaptıktan sonra ilk börekçiye bağladılar. Börekçiden sonra kafeye bağladı. Savaş'ın kahvesine bağladılar. Burada da zannediyorum şu ileride bir nalbur var. Nalbura bir de şu börekçi var. Börekçi bir tane yer var, mekan var. Oraya bağladılar. Ve daha sonra buradan büyük bir ihtimal buradan gönderecekler beni. Bu Moskova'nın bu bölgesinden gönderecekler. Belki yurt dışına başka bir ülkeye gönderecekler. Çünkü bu alanı patlattıktan sonra başka bir ülkeye gönderiyorlar. Buraya Emre'yi en son hostele yerleştirmişlerdi enerji adam olarak. Alen de dün yolda gelirken şeyi oynamıştı. Şu karşı yoldan gelirken Alen oynamıştı. Alen burada bir tane berber var. Çetin diye. Onu oynadı. Çetin de İstanbul'dan Özgen'i oynuyordu. Ona dün Çince mesaj çektim diye çar alanları çatladı büyük bir ihtimal. Özgen'le Erdin'in çar alanını koruyorlar büyük bir ihtimal Cihangir'de. İyi günler.